Hare Krişna, herkese merhabalar. Ben Deniz Serhat Şen veya Nrsimha Krsna Das. Beni bu isimlerden birisiyle veya her ikisiyle de biliyor olabilirsiniz. Belki de ekran başında yeni tanışmış da olabiliriz. İstanbul'da geleneksel yoga sistemine sadık bir şekilde e, faaliyet gösteren Goranga Yoga Merkezi'nin kurucularındanım. Vedik felsefe ve e, Bhakti Yoga ile ilk tanışmam iki bin yılında gerçekleşti. Bu süre zarfında Bhakti Yoga pratikleriyle meşgul oluyorum, öğreniyorum ve öğrendiklerimi de etrafımdakilerle paylaşıyorum. Bu bağlamda salgın başladığında, yani karantina sürecinde aklıma gelen bir fikri, yani sizlerle kendi ana dilimizde Vedik hikayelerle buluşma fikrini hayata geçirmiş oluyorum şu anda. Vedik bilgiler hayatın her alanında bilgi verirken bizleri de doğru, erdemli ve nihayetinde spiritüel bir yaşama yöneltmek için tavsiyelerde bulunuyor. Biz de bu bilgilere içinde bulunduğumuz okul ile, yani Uluslararası Krişna Bilinci Topluluğu kurucu açaryası Srila Prabhupada sayesinde ulaşıyoruz ki Srila Prabhupada'nın resmini burada görüyorsunuz. Vedik metinler dediğimiz zaman aslında Vedalardan bahsediyoruz ve Vedaların çeşitli kolları var. Srila Prabhupada diyor ki bir insanın tüm ömrü Vedaları okuyup anlamaya yetmez. Hiç endişelenmeyin. Ee, bu videolarda Vedaların anlaşılmaz <laughs> kısmına değil, e, hikayelere bakacağız. O yüzden e, bu videolarda Mahabharat, Ramayan, Puranalar, Puranaların özü Srimad Bhagavatam ve Upanishadların özü Bhagavad Gita'dan alıntılar ve hikayeler anlatacağım. Bugün sizlerle paylaşacağım hikayede Güney Hindistan'da gerçekleşmiş, yaşanmış bir olaydan alıntı aslında. Konu olan metnimiz de Bhagavad Gita. Yani elimde gördüğünüz özgün Bhagavad Gita, Srila Prabhupada'nın çevirisi. Kahramanlarımız basit bir yaşam süren ve Vedik metinler üzerine çalışmalar yaparak öğreten Brahmana Arjuna Acharya ile onun sevgili eşi. Arjuna Acharya her gün sabah düzenli meditasyonunu yaptıktan ve görevlerini tamamladıktan sonra köye giderek yiyecek dilenirdi. Her gün Bhagavad Gita üzerine çalışıyordu ve açıklamalar yazıyordu. Eski zamanlarda Brahmanik kültürün bir parçası olarak bilgiyi veren Brahmanalar toplum içinde çalışmazlardı ve diğer insanlar da onları yaptıkları yiyecek bağışları ile destekliyorlardı.
Geleneğe sadık kalarak sadece üç evin kapısını çalıyordu ve eşiyle kendisine yetecek kadar yiyeceği alıyordu ve evine dönüyordu. Bir gün yine Bhagavad Gita çalışmalarına o kadar yoğunlaşmıştı ki Arjuna Acharya, vaktin nasıl geçtiğinin farkına varmamıştı. Öğle vakti çoktan geçmişti ve köylüler öğle yemeklerini yemişlerdi ve dinlenmeye geçmişlerdi. Bu sebeple o anda köye gitmenin bir anlamı olmayacağını düşünerek çalışmalarına geri döndü. Bhagavad Gita'nın dokuzuncu bölüm yirmi ikinci dörtlük üzerinde çalışıyordu. Ve dörtlük şöyleydi. Ananyas chintayanto mam ye jana paryupasate tesham nityabhi yuktanam yoga kshemam vaham yaham. Krişna şöyle diyordu bu dörtlükte. Özel bir adanmayla daima bana ibadet edenleri, benim aşkın suretim üzerine meditasyon yapanları yetersiz kaldıkları konularda telafi ederim ve sahip oldukları şeyleri muhafaza ederim. Bu dörtlükte Arjuna Acharya'nın hoşuna gitmeyen bir şey vardı. Son kelimeleri tekrar tekrar okudu ve üzerine düşündü. Krişna nasıl olacak da şahsi olarak telafi ederek muhafaza edecekti, dedi kendi kendine. O satırın üzerini çizdi ve kendince düzeltmeler yaptı. Sonrasında da eşine nehre banyo yapmaya gittiğini, dönüşte de yiyecek bulmak için tekrar şansını deneyeceğini söyledi. Evden ayrıldıktan sonra parlayan suretleriyle iki çocuk evin kapısını çaldılar. Eşi kapıyı açtığında karşısındaki çocukların güzelliği karşısında dona kalmıştı. Kendilerini Arjuna Acharya'nın öğrencisi olarak tanıştıran çocuklar, öğretmenlerinin ellerindeki envai çeşit meyve, sebze ve yemişlerle dolu sepetleri eve bırakması talimatını verdiğini söyleyerek sepetleri yere bıraktılar. Aç olan eşine bir ziyafet hazırlayacağı fikriyle mutluluk içinde olan kadın, ayrılmakta olan çocuklara bakarken, hayranlık içinde bakarken bir şey dikkatini çekti. Çocukların sırtında derin yara izleri vardı. Evlatlarım, bunu size kim yaptı diye dehşete kapılarak sordu. Kocası Arjuna Acharya'nın kendilerini çok çalıştırdığını ve eğer hoşuna gitmeyen bir şeyler olursa bu şekilde cezalandırdığını söylediler çocuklar. Kadın duyduklarına inanamamıştı. Kocası çok saygın bir Brahmanaydı. Nasıl oluyordu da bu masum çocuklara bunu yapabiliyordu? Sırtlarındaki yaralara sandal ağacı macunu sürdü ve çocuklar oradan ayrıldılar. Ve hemen sonra Arjuna Acharya eve geldi. Eve geldiğinde kapıda bir sürü e, yiyeceklerle dolu, meyvelerle, sebzelerle, yemişlerle dolu sepetleri gördüğünde gözleri fal taşı gibi açıldı. Ve karısına gitti. Karıcığım, bunlar nereden çıktı dedi.
Karısı Arjuna Acharya'nın suratına bile bakmıyordu. Ona çok kızgındı ve konuşmuyordu. Ne oldu, ben sana ne yaptım dedi Arjuna Acharya. Karısı, hayır yaklaşma bana, sen kötü bir insansın dedi. Arjuna Acharya ne olduğunu anlamadı. Karıcığım ne oldu, anlatır mısın olan biteni? Hiçbir şeyden haberim yok. Neden bana böyle davranıyorsun dedi. Karısı olan biteni bütün detaylarıyla anlattı. Ve o anda Arjuna Acharya'nın kafasında şimşekler çakmaya başladı. Çünkü bütün gün o dörtlük üzerine düşünüyordu ve o gelen iki tane çocuğun Krişna ve Balaram olduğunun farkına vardı. Ve o anda karısına dedi ki, sevgili karıcığım, bizim evimize gelen çocuklar Krişna ve Balaram'ın kendisi. Ben sabahtan beri bu dörtlük üzerine düşünüyorum ve Bhagavad Gita'nın üzerini çizdim. O çizikler, o sırtındaki, o çocukların sırtındaki çizikler Bhagavad Gita'nın üzerine çiziklerden, çizdiğim çiziklerden farklı şeyler değiller. Hemen gitti Bhagavad Gita'ya, açtı. Bhagavad Gita'daki dokuzuncu bölüm yirmi ikinci kıtaya baktı ve bütün çizikler ortadan kaybolmuştu. Ve e, sonrasında e, karısıyla birlikte oturdular ve Krishna'nın isimlerini zikrettiler ve Krishna'ya meditasyon yaptılar. Yani Bhagavad Gita Tanrı'nın kendisi tarafından konuşulmuş bir metin. Ve e, buradaki e, sözler sıradan sözler değil. Ve Bhagavad Gita'da e, bu beş bin yıl öncesi de konuşulmasına rağmen günümüzdeki sorunlara hala çözüm bulduğunu buluyoruz. Yani Bhagavad Gita'yı açıp okuduğumuzda sorunlarımızı çözebiliyoruz. Krişna bize çok pratik çözümler veriyor. Sadece yapmamız gereken ona alçak gönüllülükle erişmek ve samimiyetle o yardımı kabul etmek. Ve e, yapmamız gereken şey de bu aslında. Yani Bhagavad Gita'ya dönmek. Sıkıntılı zamanlarımızda, normal zamanlarımızda, neşeli zamanlarımızda her zaman Bhagavad Gita okumak. Çünkü hayatın problemlerini e, maddi şeylerle çözmemiz mümkün değil. Çünkü bir şeyi çözüyoruz ve arkasından hemen başka bir problem geliyor. Hayatın problemlerini bir öğretmenimiz bir derste anlatırken şöyle demişti. Hani e, fıskiyeler var. Çocukken belki siz de oynamışsınızdır. Bir yerden su çıkıyor ve otomatik olarak o gidiyor, arkasından başka bir su, bir yerden su çıkıyor. Ve böyle böyle çocukken e, çok neşeli zamanlar geçirdiğimi hatırlıyorum. Bu ışıkla birlikte su gösterisi içinde. Ama hayatın problemleri de böyle. Bir yerden su çıkıyor, elinizi bastırıyorsunuz, başka bir yerden Başka bir su çıkıyor. Problemler bitmiyor ama e, bu problemleri nasıl çözeceğimiz, problemlere nasıl yaklaştığımız çok önemli. O yüzden hepinize Bhagavad Gita'yı, Özgün Bhagavad Gita'yı samimiyetle, alçak gönüllülükle ve sevecenlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.